Merhaba sevgili arkadaşlar. Ağustos ayına ait e, astrolojik etkileri almak için tarot kartlarımıza başvuruyoruz artık. Başladık. Şimdi bugün e, Aslan Burcu'yla başlayacağız. Aslan, ondan sonra Başak ve Terazi olarak bugün bu üç burcu yapacağız. Eğer vakit ve enerji kalırsa Akrebi de yapmayı ve bugünü öyle kapatmayı düşünüyorum. Tamam mı efendim? Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımıza bakalım tarot kartlarımız Ağustos ayında ne gibi etkiler varmış. En sağcısından, en sağlıklısından bize bilgi versin diyoruz. Niyetimizi alıyoruz. Aslan Burcu'na Ağustos ayı hangi hediyelerle geliyormuş? Mesajlaşmalar, telefonlar, efendime söyleyeyim S M S'ler, şunlar bunlar acil acil böyle telekomünikasyon ağları bunlar böyle. Bakın. Evet, telefonlarınız çok çalacak. Çok aranacaksınız ve de Eros oklarına da tabi olabilirsiniz. Bir muhataplığınız olabilir yani. Birileri size böyle oklar atıyor olabilir. Tamam mı sevgili aslanlar? Evet, bu da ikinci kartımız. Kestiğimiz kartı özetle anlattık. Zaten çok basit yani onu anlatmak. Ondan sonraki ilk kartımız bu çıktı. Hepsinin detaylarını bir bir anlatırım. Şimdi çektiğimiz kartlara bir bakıyoruz. Ondan sonra da anlatmaya başlıyoruz detaylarını. Tamam mı? Evet. Evet. Gördünüz. Çekilen kartlar bunlar. Şimdi buradan başlayalım. Birinci kartımız buydu. Bu çıraklık kartıdır. Yeni bir işe başlamaktır. Yeni hobiler edinmektir. Ondan sonra o hobilerde biraz deneme yanılma yapılabilir. Mesela resme başlıyorsunuzdur. Kağıt buruşturulup atılabilir. Tamam mı? Ya da bir işe girdiniz. Ortam sizi şey yapmadı. Nedir o? Oradan ayrılabilirsiniz.
Demek ki bir deneme yanılma falan süreciyle başlıyorsunuz Ağustos ayına. Fakat eğer ki hemen pes etmezseniz, sıkı sağlam durursanız, öğrenmek e, azminiz olur ise şayet bırakmazsınız ve de bu işin sonu iyi paralar getirebilir size. Bu bir toprak kartıdır. Yani nedir? Boğa, başak, oğlak. Bakın para, tılsım. Gördünüz mü tılsımları? Bunlar para kartları. Yani şimdi başlarsınız da pek istikbal vaat etmiyor gibi görünebilir. Her şey göründüğü gibi değildir biliyorsunuz. Farklı yerlere de gidebilir. O yüzden biraz kalmakta fayda var gibi geliyor. Ama sanki siz o şeyleri bitiriyor gibisiniz. Yani bu ölüm kartı bazı şeyleri sizin kafanıza yatmayan şeylerden de kopmaktır. Ölüm kartı çıkmış, ondan sonra da bir yas çıkmış, yas kartı. Ya hayatınızdan sevdiğiniz bir insanın çıkmasıdır ya da mecbur kalıp siz ayrılacak olabilirsiniz, mecbur kalıp. Ve onun da bir üzüntüsünü çekme süreci olabilir. Ha şimdi e, önümüzdeki günlerde sanıyorum Kova e, dolunayı var. Kova da sizin evlilik, anlaşmalar, yani yedinci eviniz oluyor. Bir yedi aksı. Biri siz olarak alırsak, e, baz alırsak, Aslan'ın tam karşısında yedinci evde eş vardır. Ortaklıklar vardır. Bir de açık düşmanlıklar vardır. Yani aleni. Ondan sonra ya işte birileri sizi çok rahatsız ediyor ise bu kişilerden, bu ortaklıklardan, bu beraberliklerden gına gelmiştir. Bitti artık benim için bu iş diyebilirsiniz. Bir müddet onun bocalamasını yaşayabilirsiniz. Bir, her ayrılık bir yas gerektirir. O yüzden de yas sürecine de fazla takılmayın. Ee, onu yaşayacağız ve sağaltacağız. Yani şifa oradan gelecek. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Ağustos'un sonunda da hasatları toplama, paraların gelmesi. Şey açılıyor, musluklar açılıyor. Tamam mı? Musluklar açılıyor. Yeter ki siz o ekmiş olduğunuz tohumları habire kurcalayıp eşeleyip ne zaman çıkacak falan sabırsızlığında olmayın. Bu sabır gerektiren bir de devreyi anlatır. Ağustos'un sonunda çok sabırlı olmanızı istiyorum. Kağıtlarda onu söyler. Merak etme. Şu mesela yeni bir işe başladınız ya.
Birileriyle de bir ilişkiyi bitirdiniz. Bir işe başladınız burada. Birileriyle de bir ilişkiyi bitirdiniz, bir şeyleri bitirdiniz. Biraz yas zamanı. Ama şurada mesela ektiklerinizi biçme zamanında gelmek üzere eğer ayrılmazsanız, bir işe başladıysanız. Anlatabilmişimdir inşallah sevgili aslanlar, öyle diyorum. Ama e, hakim şey, Ağustos'a hakim şey, haberleşmeler çok yoğun. Tamam mı? Çok aranacaksınız ya da siz arayacaksınız birilerini temas kurmak için, iş için, bir şey için neyse. Konuşmalar, e, S M S'ler falan çok fazla. Sağlık, afiyet diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah güzel hasatlar elde edersiniz diyorum. Güzel hasatlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum. Evet, şimdi de geldik Başak Burcu arkadaşlarımıza. Bakalım. Başak Burcu'na Ağustos'ta ne gibi hediyeler varmış diyoruz. Sevgili Başaklar. Ağustos'un hediyeleri size neler olacak? Bir buna bir bakalım bakalım. Ağustos'ta neler olacak Başaklara? Başakların hayatında bir kadın ya da bir erkek ama ateş grubundan. Nedir bu? Koç, aslan, e, yay olabilir. Tamam mı? Koç, aslan, yay e, etkili, e, son derece girişken, özgüveni olan bir kadın figürü. Tamam mı? Ya da erkeği de olabilir. Saray kartlarında artık beni izleyenler biliyordur. Saray kartlarında ben cinsiyete takılmıyorum ki bütün tarotçular da öyledir genel olarak aslında. Bilirler bunu. Ee, kraliçe dersin, kral da olabilir. Sizin durumunuza bağlı, sizin e, karşınızdaki muhataplarınıza bağlı. Demek ki Ağustos ayında sevgili Başaklar yay burcu olabilir, koç olabilir, aslan olabilir. Ya da o karakter, o yapı şeyinde böyle aniden parlayabilen, özgüveni çok kuvvetli olan, ben demeyi bilen, ondan sonra böyle cabbar ve tuttuğunu koparır bir kadın tipi e, olacak. Ana merkezde, ana kart bu. Çünkü kestiğimiz kart. Şimdi diğerleriyle devam ediyorum, tamam mı?
Ha dur, ay göstermedim. Şunu çektim. Birinci kart. Ondan sonra da ikinci kart, bunu çektim. Ondan sonra ne var? Bakın. Başaklar korunuyorsunuz hadi be. Vallahi korunuyorsunuz. Ama bir darboğaz, bir parada sıkışıklık da var maalesef. Maalesef. Şimdi bakın, birinci kart olarak, yani şeyi öteki kestiğimiz kartı dışarıda bırakırsak, ilk kart bu Neptün'ün kartıdır. Balık burcunu anlatır aynı zamanda. <clears throat> Balık burcu nedir? İşte Neptün idaresinde olan bir burçtur. Sevgili Başaklar, kafa karışıklığı çok. Yani şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bir sürü fikirler ortalıkta, havalarda dolaşıyor. Bulutlanmış, sislenmiş, karma karışık bir durum var. Her biri bir şey söylüyor. Karşınızdaki kişide de bir aldatmaca var. Kesin öyle. Net değil çünkü. Sisli, puslu, bakın şurası da bulutlar var. Görüyor musunuz? Gazlarla da ilgilidir Neptün. Neptün gazlarla ilgilidir. Bu şey mesela işte e, anestezi yaparlar ya, nedirler ona? Narkoz, ha, ha. Uyutma. E işte öyle bir durum var. E, ketenpereye mi geliyorum? Ben burada bunun kimdir, bu nedir falan bir karışıklık yaşayabilirsiniz. Birileri de canınızı incitebilir, kalbinizi de kırabilir. Hiç ummadığınız insanlardan böyle e, size kötü davranmaları muhtemeldir sevgili Başaklar. Ondan sonra her söylenene de inanmayın. Fazla da değer vermeyin. Biraz suskun kalmanızda, biraz e, korumalarınızı arttırmanızda fayda var. Ki korunuyorsunuz da. Tamam mı? Korunuyorsunuz da bir şekilde. Tamam mı? Melekleriniz sağınızda, solunuzda, her bir yerinizde, merak etmeyin. Ee, bir yoksulluk, bir yalnızlaşma, e, duygusal yoksunluk da olabilir bu. İstediğiniz sevgiyi, istediğiniz ilgiyi, alakayı görememiş olabilirsiniz. Kapı dışarı bırakılmış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Bakın, evin önüne atılmış gibi.
Kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Duygu açlığı vardır, parasal yoksun. Yani yoksunluğun her bir türünü burada sayabiliriz de saymayalım. Siz akıllısınızdır. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Neye yoksunluk hissediyorsunuz? Onu ben bilemem. Herkes kendi payına düşeni buradan alsın. Sevgili Başaklar. Evet, Ağustos ayı biraz sizi kırabilecek insanlarla karşı karşıya getirecek, kafanızı karıştıracak, böyle net olmayan insanlardan uzak durun diyorum efendim. Tamam mı? Öpüldünüz. Hoşçakalın.